Lions kulüpleri. Gelelim şimdi Lions etkinliklerine. Lions kulüpleri 1917 yılında Melvin Jones tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruldu ve tam aradan geçen zaman süreci içerisinde dünya genelinde 205 ülkede 44 bin kulüp, 1,5 milyon insan karşılıksız hizmet üretmek için yemin ettiler. Ve Türkiye'de Fahrettin Kerim Gökay, Profesör Doktor Fahrettin Kerim Gökay tarafından 1963 yılında Türkiye Lions'la tanıştı. Ve Türkiye'de de 6 bölgede yüzlerce kulüp bir arada ve aynı zamanda 6 yönetim çevresi oluştu. Ve kulüplerin yapmış olduğu hizmetlerle Türk Kalp Vakfı, Türk Böbrek Vakfı, Altı Nokta Körler Derneği, aynı zamanda Uluslararası Yardım Kuruluşu LİSİF depremde Türkiye'ye oldukça destekler verdi. Her yıl görevler var, görevler değişir. Bu görev içinde Lionlar kendi aralarında centilmence yarışır. Bugün sabah bir kahvaltıdaydım. Kahvaltıda çok değer verdiğim ve bizim 9 Eylül Lions Kulübü'nün rehber üyesi olan Rahmetli Rıza Çorapçıoğlu'nun çok değerli oğlu Arif Çorapçıoğlu'nun tanıtım lansmanı vardı, kahvaltısı vardı. Katıldım ve bu katılımda da oldukça yüksek bir katılım vardı. Çok kaliteli bir duruş vardı ve aynı zamanda yapacakları özellikle Lions'a katma değeri oluşturacakları konular heyecan vericiydi. Katılımcılar huzurluydu, mutluydu. Çünkü karşılıksız, hiçbir karşılık beklemeden hizmet üretmenin hazzını alan insanların topluluğuydu bu. İşte bu huzur ve mutlulukla Arif Çorapçıoğlu adaylığını açıkladı ve önümüzdeki günlerde yapılacak seçimlerde birbirinden değerli, özellikle centilmence yarışacağı diğer aday Lionlarla karşı karşıya gelecek. Ve Arif Çorapçıoğlu'na özellikle baktığımız zaman gerçekten katma değeri büyüktü. Kendisini tanırım, bilirim ve özellikle çıkmış olduğu bu yolda arkasında durulacak, kefil olunabilecek nitelikte tertemiz, pırıl pırıl bir insan. 118R Yönetim Çevresi Federasyonu, biz genel yönetmen diyoruz ve bunun adayı şu anda önümüzdeki günlerde şayet seçilir de 3. Genel yönetmen yardımcısı olarak seçilirse bir yıl görev yapacak ve bu bir yılda da Lions'u daha ileriye götüreceğine inanıyoruz ve kendisine de yakışacak diye düşünüyoruz.